Evet sevgili dostlar, şimdi dalda budamayı örneklerle göstereceğiz. Daha önce tip temizliğini yaptığımız ve ocağın ortasını açtığımız, gereksiz fazlalı dalları aldığımız bu ocakta şimdi uygulamalı olarak bir tane dalımızda dalda budama yapacağız. Dalda budama neden önemli sevgili dostlar? Eğer siz de daha önce yapmadıysanız, bu bahçede daha önce hiç yapılmadı. Dikkat ederseniz dalların boyu yaklaşık 3,5-4 metre. Fakat dallar hep boyuna gitmiş. Görüyorsunuz tepesinde bir kısım var. Buradan fındık alıyorsunuz. Normalde halbuki 80 santim, yani en az 70-80 santimden sonra buralardan sürgünlerin patlaması gerekir. Patlayıp verimli bir şekilde buralardan da ürün almamız gerekirdi. Şimdi biz buradan herhangi bir dalı indireceğiz. Evet sevgili dostlar, dalımızı indirdik. Görüyorsunuz yaklaşık 2-2,5 metreye kadar olan kısımda herhangi bir sürgün olmamış. Onun üstünde yaklaşık yine hemen hemen 1,5-2 metrelik kısımda belli sürgünler çıkmış. Fakat bunlara şekil budaması yapılmadığı için belli belirsiz yerlerden çıkmış. Biz öncelikle bu dalımızın boyuna gitmesini engelleyeceğiz. Çünkü boyuna gitmesini engellersek bu dediğim gibi alt kısımda 70-80 santimden sonra da şu şekil sürgünler çıkıp daldan patlama yapacak ve biz normalde belki 100 gram aldığımız bir fındık dalından belki 1 kilo alacağız. Belki de daha fazla. Şimdi hemen makasımızı elimize alıyoruz. Evet, makasımızı elimize aldık. Tabii video çekerken biraz sıkıntı oluyor. Öncelikle şu uç kısmından sürgün vermesi için biz bunu güzelce kesiyoruz. Evet arkadaşlar, keserken herhangi bir dalın sürgününün kenarına yakın kesiyoruz ki burada bir kulak kalmıyor. Bunun sebebi de bu dalın kenarının gövdesi bunun üstünü tekrar kaplıyor. Bunun içine su girmiyor. Böylelikle dalımızda bir çürüme olmuyor. Buradan kestik. Bir de şuradan şöyle aynı şekilde sürgünün kenarından kestiğimiz zaman aynı şekilde Burada sürgün yakın yerde kestiğimiz zaman dalın boyuna gitmesini engelledik. Daha önce bahsettiğim gibi burada bir dolu yaşamıştık. Bu dolu da dallardan zarar gördüğü için biraz daha zarar görmeyen kısımlardan kesiyorum, hafif eğim vererek. Böylelikle dalda boyuna gitmeyi engelledik. Bunun bir sebebi de arkadaşlar dalımız topraktan aldığı ham maddeyi, attığımız gübreyi dal gövdesinden yaprağa çıkartıyor. Yani uca çıkartıyor. Burada oksijen, enerji vesaire enerjiye dönüşüyor. Tekrar köke gidiyor. Yani biz burada boyuna uzamayı kesmezsek köklerimize fazla vitamin gitmez. Dalımız da hep boyuna gider. Buradaki gereksiz daha önce kurumuş olan kısımları alıyoruz. Bakın görüyorsunuz daha önce kuruma yapmış. Bunları alıyoruz ki bunları aldığımız zaman aşağılarda gözlerden tekrar patlama yapacak. Yine aynı şekilde yana doğru bakın daha önce çürümüş, alınmış ama makasla alınmadığı için çürüme yapmış. Biz burayı güzelce kesiyoruz. Evet, aynı şekilde. Siz bunu makasla kestiğimiz zaman buradan tekrar gelecek sene tekrar sürgünler çıkıyor. Taze, yani genç sürgünler çıkıyor. Onlardan da daha kaliteli fındık elde ediyoruz. Aynı burada kestiğimiz bu kısımdan tekrar göreceksiniz. Sürgünler çıkacak, taze sürgünler. Boyuna gitmeyecek. Olduğu yerden taze sürgünler gidecek.